Merhabalar arkadaşlar, ben Psikolog Furkan Erdemli. Bugün günümüzde çok fazla konuşulan, belki de biraz etkisini yitirmiş de olabilir, özgüven konusu hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Biliyorum özgüvenle ilgili çok fazla şey okumuş olabilirsin, bununla ilgili çok fazla pratik yapmış olabilirsin. Sana 6 tane sıra dışı yöntem söyleyeceğim. Diğerlerinden çok daha farklı ve radikal görünebilir. Bu yüzden denemeden karar verme derim. Öncelikle özgüveni tekrar tanımlayarak başlamak istiyorum. Özgüven dediğimiz şey genellikle içeride bir yerlerde hissedilen, daha böyle özgüven hissedilir genellikle zaten. İçeride bir yerlerde hissedilen, seni harekete geçiren, daha mutlu hissettiren, daha özgüvenli hissettiren bir şeymiş gibi tanımlanır genel olarak. Ama özgüven aksine içeride histen farklı olarak dışarıdan gözlemlediğimiz bir şeydir. Mesela sana birisinin nasıl özgüvenli olduğunu sorduğumda bana direkt dik bir duruşu var ya da daha güvenli konuşuyordu gibi şeylerle örnek verirsin. Yani hisleriyle değil de dışarıdan gördüğün dış görünüşüyle örnekler verirsin, değil mi? Bu bağlamda özgüven bizim içeride hissettiğimiz hislerden farklı olarak dışarıda gösterdiğimiz davranışlardan oluşuyor. Yani o içeride beklediğin o seni uçuracak o peri, o güç değil de dışarıdan gözlemlenebilen bir şey olarak tanımlıyoruz özgüveni. Yani özetle burada bahsedeceğim şey özgüven hissi değil, özgüvenli olmak ve davranmak. Bunun ayırdına varmanı istiyorum. İlk olarak özgüvenli olmak ve davranmak için verebileceğim ilk tavsiye şu. İlk önce özgüvensiz düşüncelerini fark etmeni istiyorum. Zihnin sana neler söylüyor? Çok şişmansın, kötü konuşuyorsun, ses tonun çok kötü. Şu an bu tahtaya çıkarsam kalbin çarpacak. Ah, bu dersi anlatamam ya da bu sunumu yapamam gibi zihninin böyle içeriden sana söylediği düşünceleri fark edip bir yere yazmanı istiyorum. İlk adımımız düşüncelerimizi fark etmek. İkinci olarak bu zihnin içeriden sana ah şu an bak buraya çıkamam, bu tahtaya çıkamam ya da dışarıda çok kötü görünüyorsun, şu an dış görünüşün berbat, insanlar seni böyle beğenmez gibi konuştuğu sıralarda bedeninde neler hissediyorsun? Burası mı sıkışıyor? Sırtında bir ağrı mı var? Burada bir yük mü var? Yoksa başının arkalarına bastıran bir taş gibi bir şeyler mi var? Bunu daha çok bedeninde fark etmeni istiyorum. Ve bunlara ek olarak bedeninde fark ettiğin bu noktaya ufak bir şefkatli bir müdahale bulmanı istiyorum. Mesela benim bu düşünceler geldiğinde en çok kalbimde bir sızı hissederim. Elini yavaşça kalbinin üzerine koyup bunu dinlemeni istiyorum. Yavaşça elinin oradaki sıcaklığını fark etmeni istiyorum.
Şu anda da benim zihnim konuşuyor mesela. Bu video güzel mi oluyor ya da video doğru mu gidiyor ya da insanlar beğenecek mi diye. Ve geldik en önemli noktaya. Şimdi bu videoyu niçin açtın? Niçin izliyorsun? Bu videoda neden bulunuyorsun? Bunu düşünmeni istiyorum. Örneğin öğrenmek için olabilir, gelişmek için olabilir, kendini geliştirmek için olabilir. Neden? Neden sorusunun cevabını araştırmanı istiyorum. İşte sana bu özgüvenli olma yolunda yol gösterecek o neden sorusunun cevabı. Mesela ben bu videoyu gelişmek için, faydalı olabilmek için yapıyorum. O halde bana yol gösteren şey özgüvenli bir şekilde davranmama ya da özgüvenli olmama yardımcı olan şey birilerine faydalı olma isteğim. Mesela senin de bu gelişme isteğin olabilir, öğrenme isteğin olabilir. Özgüvenli olmayı öğrenmek istiyorsundur ve bunun için buradasındır. Ve sana özgüvenli olmak yolunda öğrenmek değerin sana yardımcı olacaktır. Bu bağlamda tekrar soruyorum. Bu videoyu neden izlediğini, niyetinin ne olduğunu tekrar düşünmeni istiyorum. Sana bu niyet, bu değer yukarıdaki yıldızlar gibi, kutup yıldızı gibi bir yol gösterecek. Son olarak toparlamam gerekirse aslında özgüven dediğimiz şey düşüncelerimizi ve duygularımızı fark edip, düşüncelerimizin bedenimizdeki yerlerini fark edip duygularımızla birlikte değerlerimize adım atma yeteneğimiz. Bu videoyu neden izliyorsun? Şu an burada düşüncelerin konuşuyor. Acaba özgüvenli birisi olabilecek miyim? Şu an ne yapıyorum ben? Zihnin konuşurken neden izliyorsun? Önemli olan bu. Sana yol gösterecek şey de bu. Senin içerinde yatan değerin bu. Yani değerlerimiz dediğimiz şey senin bu videoyu izleme nedenin. Şu an düşüncelerin ve duygularınla birlikte bu videoyu izleme nedenin var. Burada neden bulunuyorsun? İşte özgüvenli olmak ve değerli olmak dediğimiz şey de bu.